Arkadaşlar ben Furkan. Sizinle Slender The Arrival oynamaya devam ediyoruz. En son ormandan sesler duymuştuk. Ve oraya doğru yönelmiştik yavaştan yavaştan. Ama yönelmez olaydık. Oakside Park kuralları. İşte klasik kurallar, boş ver. Çeviremiyor diyemiyor. Dağcılık yapılıyormuş burada. Swimming, kano, işte şu deniz sporları, train surfing, zorbing ne lan? Hassiktir. Sus sus, hayır. Sesler ne? Sesler ne Allah aşkına, bu sesler ne? Kimse yok ortalarda. Orada hayır. Hayır, bunu deme bana, hayır. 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 Hayır, 8 Page mi oynuyoruz? Hayır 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 hayır. Hayır, yapmayın bana bunu. Bunu yapmayın bana. Bunu yapmayın bana. 8 Page yapmayın bana. 8 Page yapmayın. Hayır ya. Bu olmamalıydı işte. 8 Pages kadar iğrenç bir oyun yoktu. Bir de bu oyuna da mı koydunuz bunu? Bu oyuna da koydunuz ha. Allah belanızı. Bu oyuna niye koydunuz? Ha? Ha? Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Aman. Aman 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 sen de aman. Bak, koşuyorum, yakalama. Ölümüne koşuyoruz şu an. Hayır, yorulma. Yorulma yok. Yorulma yok. Yorulma yok. Hayır bina. Hayır, bina yok. <laughs> Bina yapmayın. <laughs> Hayır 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 hayır. Oh shit, girme böyle yerlere. Hayır, tuzak. Tuzak. Tuzak Slender, tuzak. Şu önüme çıkmaları yapmasa var ya. Gerçekten seveceğim. Hayır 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 hayır, yakalanıyoruz, hayır hayır. Dön köşeyi, helal. Helal helal helal. Hayır, hızlı koşması niye geri gelmedi bu aptalın peki? Cık, yavaş yavaş gidiyor ya safti.
Bak yaratıktan korkmuyorum. Şu yakalanırken ki hayır, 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 hayır. Yakalanırken ki saçma sapan sesler var ya. Onlardan korkuyoruz. Oyunun kendisi korkunç falan değil. Önemli olan arkana bakmayacaksın. Yana da bakmayacaksın. Dümdüz gideceksin. Ama 8 kağıdın hiçbirini bulamayacaksın benim gibi öyle yaparsan. Daha birdeyiz arkadaş. Bir ya. Utan. Kulman. Kulman. Buralar ilk oyundan tanıdık geliyor. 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 Ya. Bak kardeş bak. Ayıp ayıp. Kulman bak burası Kulman. Adında asalet var. Ha sen misin Slender? Al. Ben kağıt topladım hemen hızlandım. Kesin burada vardı deniz yanı. Akdeniz akşamları gençler koşuyor oynuyor. Niye yok? Niye yok? Niye? Niye yok? Bu arada ilk oyunki gibi yapmamışlar en azından. Böyle bir anda önüne çıkma hani her saniye olmuyor. İlk oyunda canı sıkıldı mı önüne atlıyordu aptal yaratık. Şurada bir Lost'taki şey gönderme mi yap? Ha yok lan, ne alaka? Botmuş lan. Ama boss ama fly ocean. Slendy. Önüme atlama. Ya yandan sağdan soldan gel de önüme atlama yani. 3 3 3. Hayır hayır. Aa! Ama boss ama fly ocean. Şarkı söyleyin. Şarkı söyleyin gitar. Ama boss ama fly ocean. Ama Slendy ama fly ocean. Ocean tamam motherfucking ocean. Ocean tamam sana falan ocean. İçeride kesin öleceğim biliyorum fakat bay bay. İçerinin her köşeye bakmak lazım. İçeride çünkü koyarlarsa benden küfür yerler hani. İçeride şey mi olur lan? İçeride Slender mi olur? Hı? İçeride Slender mi olur? He. Hayır. Koşuyorum ama. Yapma. Yapma kardeş, senden uzaklaşıyoruz. Nasıl alırsın beni? Ama boss ama fly red ocean.
Ah shit. Nerede? Ya ne bu hareketler? Ha siktir. Ben çok geç gördüm be birader. Aa. 4 mü? 4 mü? Huu. Ne? 7 mi? Ha 4. 7 olsaydı ne olacaktı ya? Hayır 7 olaydı ne olurdu? Ne olurdu? Hı. Bak şu ana kadar yine iyiyiz ha. Karşımıza hani korkunç çıkışlarını 2-3 kere falan yaptı. Yani az. Bak şurada kesin vardır gibi geliyor bana. Hayır. Oğlum ben oraya gideceğim. Çekil lan. Lan Slender. Çekil lan oradan. Bak bak ayak sesleri ovaları yayılır. İnsan hayran olur bayılır. Oğlum gideceğim oraya bak, beni vazgeçtiremezsin Slendy. Adam ol. Gidiyoruz işte. Aha aha. Yoksa buradakini aldım mı ben? Yapma. Yapma Slendy. Ağaçlar benim dostum. Hayır. Shit's on the fire. Hayır, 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 hayır. Shit's on the fire. Arkama baktığım anda içindeyim. İçimdeyim, nasılsın? İçindesin, nasılsın? 5 oldu, hadi 5. 3 kaldı, 3. Buradan sonra ölmek ayıp. Şu içeride olduğuna hala inanıyorum ama. Oraya şimdi gitmek ayıp. İlk oyun kadar korkutucu değil ya. Ya. Yanımda oluşmasan hani ayıp diye bir şey var. Yok arkadaş, kağıt yok. 5'e geldik, gerisi yok. Aha. 2 kaldı birader. Buradan sonra öldürme beni ya. Çünkü ama boss ama flaret ocean. Bu şarkıyı söylerim sana. Ha ne var? Sen anca dersin bana Slender Machine Guns Fire at the Rom Puras. I am I am Slender Man. Oh shit. Oh shit, burada yok ya. Orayı artık ben ezberledim. I'm boss, I'm a flooded ocean. You look but you won't realize. Oğlum neredeyiz ya? Yine ses, bak bak bak, ayıp. Ne bu sesler? Ne bu? Ne bu hareketler Slender? Bitch, I'ma kill you. Ulan. Lan Slender illa içeri mi götüreceğim beni ya? Oxide Park'tayız, asabımı bozma. Bu bir tuzak mıydı? Haha, geri zekalı. Ha. Bir daha da buraya girmiyorum. Bir daha yok. Asla. Girdiremez. Salak yaratık. Etrafına bakalım. Sonra cici hi ca ca ha cu cu hu dersin. Desen ne yazar Slender? Sen desen ne yazar? Sen zaten halkın tepkisini almışsın. Arabaya niye koymuyorsun? Ha? Arabaya niye koymuyorsun? Ayıp. Ben burada Arrival yapıyorum. Hadi iki tane ya. İki iki. Two nigga. Yok lan, ben arabadan almıştım galiba. Biraz da şu dış ortamlara bakalım ya. Orada yavaşladım ya. Hayır hayır hayır. Ağaca takıldım ha. Öyle bir ölüm yaşasam var ya, bırakırım oyunu giderim ha. Aha. Ha. Yeah. Hayır. Hayır. Nigel. Nigel.
Frank de Boer. Frank de Boer. Frank de Boer. Bir tane. Hadi bir tane Frank de Boer. Yok, o Slender yok. Şu kulmana gittik mi biz? Dönelim, o kulmana gidelim biraz sonra. Eğer burada çıkmazsa o kulmandayım. Hadi bu kulman beni bir tek sen kurtarabilirsin. Bu başka kulman. Ye. Önüme çıkacak. Hayır ya. 7. 7. 7'yiz arkadaş, 7'yiz ya. <laughs> Ayıp ya. Nereye kaldık ki bak. Hayır. Oo. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah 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 Allah. Salak gitti. Salak git. Git artık şu an salak. Hayır. Yapma şu hareketi. O 8 bulunacak. O 8 bulunacak. Furkan burada ölmeyecek. Abi 8. de buraya girmek hiç istemiyorum ya. Gerçekten. Çünkü arkaya baktığın anda ölüyorsun. Şu an öyle bir ortamdayız. 8'de böyle. Arkaya bak, öl. Hayır hayır. Kapıda, kapıda, kapıda. Oğlum çıkartmayacağım beni buradan. Sülo. Çıkartmayacağım lan beni buradan. Bak Sülo'ya ayıp yapıyor. Lan bir tane bile ağaçta yok ha. Aha, buraya hiç gelmedim. Ya da gelmez mi olaydım? Hayır.
Ne diyorsun Slender? Ne diyorsun Slender? Abi geriye döndüğün anda oluşuyor ya. Budur yani. Bir de önden böyle sağdan soldan geliyor salak. Salaksın. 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 Hayır. Ya. Arkadaş daha ne yapalım biz ya. Evet arkadaşlar, 2 7 taneyi bulduk şu an. Hadi. Vallahi o kadar uğraştım sırf siz mutlu olun diye. Ne olacak acaba? Şurada daha olabilir belki. Buraya bakmamıştım bir daha. Var. <laughs> Siktir. Koş koş koş. Koş lan. Yeah. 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 Oh yeah. Ha siktir. Ne oluyor lan? Ben yönetmiyorum. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. <laughs> Tövbe tövbe. Nasıl bitiş lan? Neyse, bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Team'den en kalın. Hoşçakalın. Ben Furkan. Sizinle 3. bölümde görüşeceğiz.